Merhabalar kıymetli dostlar. İkinci gün ile karşınızdayız. Maçı birlikte izleyeceğiz. Bir taktik kurduk. Bakalım ne kadar başarılı olacak. Hızlıca maça geçelim. 4x'te evet. Maçın başında geriye düştük maalesef. Taktik denemesi yapıyoruz. Uzun zamandır oyun oynamıyordum. Ara vermiştim. 5-3-2 formatında sahaya çıktık. İlk yarıyı geride kapatmak üzereyiz. Evet, ilk yarı sona erdi. Gerideyiz. Hemen hızlıca ikinci yarıya başlayalım. İkinci yarıda bakalım nasıl aksiyonlar gerçekleşecek. Bir beraberlik golü bizlere yeter. Biraz da rotasyonlu bir kadroyla çıktım açıkçası. Semih Kılıçsoy vesaire. Kenan attı sağ olsun ve istediğimizi aldık. Dün de söylediğimiz gibi beraberliği almış olduk. 1-1'lik sonuçla grubun favorisi Portekiz karşısında beraberliği aldık. Şu şekilde istatistiklerimiz üstünde oynamamıza rağmen maalesef kazanamadık. Çekya karşısında bugün bir maçımız var. Grupta son durum bu şekilde. Büyük ölçüde gruptan çıktık diyebiliriz. Çekya karşısında da alacağımız galibiyetle lider olarak grubu tamamlayacağız inşallah diyorum ve videoyu burada sonlandıracağım. Taktiği Çekya maçından sonra sizlerle paylaşayım. Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın.